Arkadaşlar günaydın. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün günaydın ama saat öyle oldu. Bugün ne yapacağız? Pide yapacağız inşallah. Kıymalı pide. Kabımızın içine şöyle iki ölçü iki yüz milimlikten iki yüz elli milimlik falan bir tane bardak ölçüsü. Ee, iki bardak süt aldık. Şu şekilde ölçümüz biraz büyük. iki buçuk, iki yüz elli milimlik falan. iki bardak süt, iki de su, iki e, kaşık şeker, çorba kaşığından bir paket maya şöyle aldık. Şunları bir şöyle bir beş on dakika bırakalım. Biraz mayası gelsin. Şuraya da içimizi hazırladık. Soğan, yeşil biber, kıyma. Önce kıymamızı kavurduk. Sonra da biberleri soğanı içine attık. Çok kötü gök gürültüsü var. Teyyare geçiyor, teyyare. Soğanımızı, biberimizi attık içine. Sonra bunları böyle bir kavurduk. Biraz tuz attık. İçinin baharatını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Sonra iki üç adet de domatesi rendeledik. Çiğden içine bıraktık. Domatesini pişirmedik. Çiğden kattık. Bunu da soğuma bıraktık. Şimdi hamurumuz biraz mayalansın. Bunun içine iki yumurtanın beyazını bırakacağız şimdi. Sarılarını inşallah üstüne. Böyle büyük bir de değil de küçük küçük poğaça gibi minik minik yapıp sarıya da inşallah kenarlarının üstünü süreceğiz. Şöyle bir beş on dakika şu mayalansın. Hamurumuzu beklettik. Şimdi iki yüz milimlik öbür ölçünün yarısı kadar sıvı yağ bırakıyoruz içine. Şimdi tuzumuzu, unumuzu katıyoruz. İki, iki tatlı, tatlı kaşığına yakında tuz. Çok tuzlu olmasını istemiyoruz. Yumurtamızın beyazlarını da kattık. Şimdi bunu şöyle bir hamur yapalım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuracağız. Hamurumuz da şu.
Pidelerimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle küçük minik minik poğaça hamuru gibi aldık. İçlerine malzemesini koyduk. Şöyle üç dört tepsi oldu neredeyse. Şunlar acısız. Kıymanın içine acı koymadık. Kız acı yemiyor diye. Şunlar acılı. Burayı da peynirli yaptık. Bunda beyefendimiz var. Peynirsiz yemiyor kıymalı. Bunları da peynirli yaptık. Yeni çıktı fırından, sıcak daha. Şöyle altları da mis gibi kızarmış. Bu şekilde arkadaşlar, denemek isteyen şimdiden afiyet olsun. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekleriz. Hayırlı günler.